Ya sen hangi ara bu kadar kötü biri oldun ya? Senin bana hiç mi acıman yok? Senin hiç mi vicdanın yok? Sen, sen beni daha kaç kez öldüreceksin hayat?
Ben seni çok sevdim Sibel. Ben seni çok sevdim.
Ben bunu duymak için ne kadar çok bekledim sen biliyor musun? Bazen hayal ederdim karşıma çıkıp bana söylesen bunu ne olurdu diye. Mutluluktan delirirdim herhalde. En mutlu günüm olurdu. Şimdi sadece acı veriyor.
Taş duvarlar kara örtü.
Çünkü şimdi sen de herkes gibisin.
Kalbimi ikiye böldün sen giderken canım.
Arkadaş da mı değiliz artık?
Son sözü söyledim, bitti. Deştiğin yarayı daha fazla açma. Bırak iyileşsin.
Sen beni kapının önüne koydun. Gittin başkasıyla evlendin. Sen dün gece başka birinin tenine dokundun. Ben sana ihanet etmedim Sancar Efe. Ama sen bana ihanet ettin.
Yine uyku yok gözümde.
Bana bir daha sakın git deme.
Sefiliyim bir yerlerde.
Hiçbir yere gidemem.
Dur, geri döndür beni senden.
Sözlerindeki acıya dayanırım belki ama
Ölüm olsa götür beni de. İçtiğim şaraptı hayalin.
Defalarca düştüm. Defalarca kalktım. Defalarca yenildim. Ama bir gün anladım ki yenilmek kaybetmek demek değilmiş. Kaybetmek hayatın içimizdeki sevgiyi ve merhameti almasına izin vermek demekmiş. Kalbimizin sesini duyamaz hale gelmek demekmiş.
Bize bir şans veremez misin?
Hayatın benim gibi bir adamın seni sevmesini bekleyerek geçirmemelisin.
Seveceğini bilsem sonsuza dek beklerim.
İnan bana, ben buna değmem.
Ne Getirdin bana ne çiçek açtırdın.
Beni bırakırsan diye çok korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum Reyhan. Ben de çok korkuyorum. O saramadığım yara seni benden alıp savuruyor diye. Yine bana inanmazsın diye. Çok korkuyorum.
Çok sevmiştim seni. Çok. Ama sen elinin tersiyle beni uçuruma ittin. Hiç mi düşünmedin ya? Bu kız ne hisseder, ne yapar, ne düşünür? Hiç mi aklına gelmedim Ramo?
Hiç aklından çıktı mı diye bir sor.
Hasretinle yandı gönlüm.
Ama iyi olmak için iyi şeyler yapmak yetmiyor bazen. Bazen iyi olabilmek için kötü şeyler yapman gerekiyor.
Yani ben hep yalnızdım. Hiçbir yere,
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar, giden unutur kalan hep yanar.
hiç kimseye ait olmadım. Hiç kimse de bana ait olmadı.
Kaçsam kaçamam, her yerde kokun var.
Zamanla alıştım herhalde, bilmiyorum ki.
Sensiz uyandım kaçıncı günüm, aynada gördüğüm yorgun yüzüm bana hiç tanıdık gelmiyor ya.
Kendime güvenmeye, kendime tutunmaya. Bu da hayata karşı biraz sert olmayı getirdi herhalde.
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar, giden unutur kalan.
Ben yapmamam gereken bir şey yaptım Fırat. Seni sevdim. Seni çok sevdim. Aşk bu mu değil mi? Bilmiyorum. Ama benim şuramda senden başka hiçbir şey yok.
Acımıyormuş gibi yaparsın, bir bakmışsın ki gerçekten acımaz. Unutmuş gibi yaparsın, bir bakmışsın ki gerçekten unutmuşsun. Bir gün bir başka biri çıkar karşına, seviyormuş gibi yaparsın, bir bakmışsın ki gerçekten sevmişsin.
Alo, nasılsın?
Sadiş. İyi değilim. Ben sana yalan söyledim Sadiş. Evliyim ben.
İçtiğim şaraptı hayalim, yakar bir sigara bitirir.
Ben artık çok yoruldum, tükendim. Birilerini mutlu etmeye çalışırken diğer taraf dağılıyor. Neden her şey bu kadar zor?
Dostum dostum güzel dostum.
Ben olmasam sen başka biriyle mutlu olabilirsin.
Olmaz.
Ama olabilirsin. Olmalısın. Artık mutlu olmanın zamanı gelmedi mi? Bensiz mutlu olmanın zamanı geldi.
Sen şimdiye kadar sevmeyi bilmiyormuşsun. Ben de şimdiye kadar sevilmeyi bilmiyormuşum.
İçtiğim şaraptı hayalim, yakar bir sigara bitirir.
Bitmiyor. Eyşan bitmiyor. Bana ne yapsan, bana istediğini yapsan bitmiyor, durduramıyorum.
Dumanında seni çekerim, içime seni çekerim.
Ben, ben ben olmaktan çıkıyorum.
İçtiğim şaraptı hayalim, yakar bir sigara biterim.
Özlüyorum seni. Bu adi bir şey bu. Bu kötü bir aşk bu.
Dumanında seni çekerim.
Seni sevmeyi durduramıyorum.
Sensiz kötüyüm.
Ben neden mutlu olamıyorum? Hayat neden bana böyle davranıyor? Burama kadar geldi. Ben yeter artık diye bağırmak istiyorum ya.
Akar canı özümden sel gizli.
Sana unutursun demiyorum. Unutmak zor. Ama alışırsın. Elbet alışırsın. Zaman insana alışmayı öğretir de unutmayı asla.
Bırak artık, kurcalama şu geçmişi. Ya ben geçmişi bıraksam da geçmiş beni bırakır mı sanıyorsun? Ben hala rüyalarımda görüyorum o geceyi. Bilmedi, bilmiyor. Acını bilmiyor.
Sevdiğini falan mı kaybettin yoksa?
Hem de çok sevdiğim birini kaybettim.
Verdin mənə
Sonsuza kadar hem de.
Seveceğim ben yine.
Bir de ne biliyor musun? Ben sana aşık olmuştum.
Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle.